Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Öztekin. Videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup Instagram'dan bizi takip edin. Instagram İbrahim Öztekin T V, sizden rica ediyorum. Instagram'dan bizi takip edin ve kanalımıza abone olun YouTube'dan. Şimdi artık videomuza geçiyorum. Arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi Adem Kılıççı diskalifiye olması için şey olmuştu. Yani artık hani diskalifiye olacaktı gibi bir suç işlemişti. Ve hepimiz diskalifiye olacak diye beklerken arkadaşlar, hepimiz onun diskalifiye olmasını beklerken ve Acun onun şeyini açıkladı arkadaşlar. Onun cezasını açıkladı. Şimdi ben size cezasının ne verdiğini, ne kadar büyük bir ceza verdiğini açıklayacağım size arkadaşlar. Açıkçası ben Acun Ilıcalı'nın normalde kanununa çok inanır ve güvenirdim. Lakin bu sefer hayal kırıklığı oldu benim için diyebilirim ben arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musunuz? Acun Ilıcalı'nın verdiği ceza ceza değil. Öyle bir ceza yok. Koskocaman normalde diskalifiye olması gerekirken maalesef Adem'e verdiği ceza bir çocuk oyunu gibi arkadaşlar. Şimdi cezanın yani bir de hani cezayı verdikten sonra da bir de <laughs> Acun utanmadan ona soruyor, diyor ki sen e, Survivor'a devam edecek misin diyor. Ulan bir ceza vermemişsin ki sen öyle diyorsun Sayın Acun. Hele bir ceza vermiş olsaydın da derdik ki ulan bu çok ağırdır, yapamaz. Ee, yani Survivor'a devam etmez. Allah'ınızı severseniz ben şimdi size söylüyorum arkadaşlar. Acun'un verdiği cezayı ben şimdi size açıklıyorum. Yani böyle o kadar e, komedi komedihane komedihane haline gelmiş Survivor artık bir komedi olmuş. Ben size açıkça söyleyeyim arkadaşlar. Komedi haline gelmiş. Verdiği ceza ile artık yani böyle bir ceza türü olmaz zaten de bilmiyorum, Acun, Sayın Acun sağ olsun. Arkadaşlar şimdi ben size söylüyorum ve açıklıyorum. Acun Ilıcalı'nın şeye verdiği ceza ve size söylüyorum. Adem Kılıççı'nın aldığı ceza beş ödülden mahrum kalmak. beş ödülden mahrum kalacak. Yani örnek olarak yemek ödülü, bilmem telefon ödülü. Bir de şey diyor ha, telefon ödülü de diyor seni arkadaşınla görüştüreceğiz diyor. Seni mahrum etmeyeceğiz diyor arkadaşlar.
Ne, ne kaldı sadece? Sadece bir yemek olayı kaldı. Yemek ödülü. E zaten bu orada da yemek yiyor. Yani onu yemese de olur. Düşündüğümüz şeye bakar mısınız arkadaşlar? beş tane ödül. Bir de utanmadan e, ona soruyor Acun. Diyor ki sen Survivor'a devam edecek misin? Ulan bir ceza vermemişsin ki adam devam etmesin. Tabii ki devam edecek Acun. Ben bu konuda bu sefer Acun'un e, yani haklı olarak şey yaptığına üzüldüm açıkçası. Bu sefer hakkaniyeti savunmadı arkadaşlar. Şimdi bunları sizinle yorumda görüşeceğiz, konuşacağız arkadaşlar. Bunları sizinle yorumda konuşmamız lazım. Adem Kılıççı nasıl bir cezanın hak edip hak etmediğini konuşmamız lazım sizinle. Acilen arkadaşlar gelin yoruma. Sizden rica ediyorum kanalımıza abone olun ve Instagram'da bizi takip edin. İbrahim Öztekin T V. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.